Değerli kardeşlerim, dedim ki babacığım hakikaten fıtri bir olgunluğu vardı. Hani bazen böyle küçük çocuklar görürsünüz. Çok küçüktür ama çocuğa benzemez. Anadolu insanımız ne der onlar için? Bir gelmiş de gitmiş filan derler değil mi? Bir görmüş geçirmiş derler. Sanki öyle bir çocukluk geçirmiş. Yakınları öyle anlatıyorlardı. Sonraki hayatı bizim muttali olduğumuz kadarki hayatı hakikaten fevkalade değişik bir hayattı. Güzel bir hayat geçirdi. İslam da endişesi babacığımın. Ümmeti Muhammed'in endişesini hep duymuştur. Bu memleketin hali ne olacak diye bize çok ağlamıştır. Bu ümmetin hali ne olacak diye çok ağlamıştır. Büyüklerine hep özel sohbetlerinde efendim acaba iyi günler görecek miyiz diye özellikle sormuştur. Ladikli Hacı Ahmet Efendi amcamız, biz göremeyeceğiz hocam ama siz göreceksiniz demişler onlara. Onu hep söylerdi biliyorsunuz. Vaazlarında hep var o. Bir konuşmasında sizler de belki denk geldiniz. Biraz biz de göreceğiz, ondan sonra gideceğiz demiş idi. Cenab-ı Hak Hazretleri hakikaten ona da güzel günler gösterdi. Ve Rabbimize hamd ediyordu, şükrediyordu son zamanlarda olanlardan dolayı. Bugün olsa daha çok şükrederdi. İnşallahurrahman gelecekte onların ruhları her şeye muttalidir diye düşünüyorum. Alemlerin yüce Rabbi bize de onların ruhuna da daha güzel günler, daha güzel günler göstersin inşallah. Hadisat karşısında hiç telaş etmezdi değerli kardeşler. Hadisat karşısında hiç telaş etmezdi. Yani belki bazen sıkılırdı, bazen üzülürdü ama dışarıya vurmama, asla etrafındakileri telaş ettirmemeye çalışırdı daima. Ben o zamanlar Suudi Arabistan'da talebeydim. Biz görmedik o günleri ama 12 Eylül'de mesela eve kendisini almaya geldikleri zaman fevkalade bir vakarla karşılamış onları. Yani yanlış anlaşılır belki diye korkarım. Aslında o günleri size bir anlatmak lazım. Nasıl böyle evin etrafı tamamen askerlerle sarılmış. Askerler zincirler tutmuşlar öyle işte bir şeyler olmasın diye. İçeriye girmişler. Bütün endişem kitaplarımdı der. Allah'a hamd ederdi hep. Bakmışlar kütüphanenin nizam ve intizamına. Çok güzel bir kütüphane, bu kütüphaneye dokunulmaz demişler. Onun için teşekkür ediyoruz o günkü görevlilere. Ve de öylece bırakıp gitmişler. Hep ona Rabbimize teşekkür ederdi. Ama o gün fevkalade bir vakarla, fevkalade bir ağırbaşlılıkla eve almış. O gelenler işte aramışlar, taramışlar, bakmışlar. Sonra da babacığıma demişler, anneciğime, hocamızı biz misafir edeceğiz. Almışlar, götürmüşler. 11 ay kadar tutukluk kaldılar. O günler fevkalade, fevkalade temkinle geçmiş. Dediğim gibi biz o günlerde burada değildik, yoktuk. Fevkalade bir vakarla karşılanmış o hadisat hep. Fevkalade bir olgunlukla karşılanmış.
Efendim sonra mesela Lütfü Doğan hocamız, diğer büyüklerimiz beraberler tutuklu oldukları günlerde içeride hep hadis okumaya devam etmişler. Hep hadis sohbetleri olmuş. Yani orada da tebliğ, bazen babacığım okur, bazen Lütfü Doğan hocamız okurlarmış hadis sohbetlerini. Orada da çalışma, orada da gayret, orada da ilim. Ya ondan sonrasını zaten sizler biliyorsunuz. 1973 yılında emekli oldu babacığım. 99 yılına kadar vaaz etti. Kürsülerden inmedi. Sohbetler, konferanslar. Yani alemlerin yüce Rabbine hamd ediyorum ki güzel bir ad, iyi bir yad bırakarak gittiler. O fıtratındaki güzellik, şahsiyetindeki olgunluk bugün kendisini sevenler için hep hakikaten hep örneklik teşkil etmektedir. Örneklik teşkil etmektedir. Babacığımın en önemli yönlerinden biri de değerli kardeşlerim, sahip olduğu manevi bereketleri de ketmederdi doğrusu. Hiç dışarıya vurmaz. Sahip olduğu o manevi hali ve bereketi bizlerle bile inanın paylaşmazdı. Biz biraz bir şeyler söyleyecek olsak katiyetle gönlü razı olmaz ve de engel olurdu. Engel olurdu. Mahmud Sami Ramazanoğlu Üstadımız Hazretlerinden söz açıldı mı? Biz hayatımız boyu onun hemen hemen hiçbir kerametini görmedik. Çünkü asıl büyüklük büyüklüğünü gizlemektir diye onu öyle anlatırdı. İnanın biz de onun hakkında aynı şeyleri bugün rahatlıkla söyleyebiliriz. Büyüklük, manevi büyüklüğünü gizlemekten geçiyor. Yani böyle gönül aleminde neler oluyor, hangi güneşler doğuyor, hangi güneşler batıyor ve hangi yıldızlar kayıyor, neler oluyor kimseye haber vermiyor. Gördüğü rüyaları bile bizimle çoğu zaman paylaşmazdı. Ancak ısrar edersek, efendim böyle kendisine ağırlıkla rica edersek de böyle bazen anlatırdı değerli kardeşlerim. Alemlerin yüce Rabbi bütün İslam büyüklerinin yolunda kılsın bizleri. Onların yolundan ayırmasın. Onlara olan sevgimizi bizde kemal haline, olgunluk haline getirsin ve o sevgiye bizi bağışlasın inşallahurrahman. Dünyada varlıkları rahmet ve bereketti inanın. Bütün büyüklerimiz için söylüyorum. Kendilerinden sonra da yad edilerek, anılarak mesela bir Mevlana'mız, Şems-i Tebrizi'miz, Sadreddin Konevi'miz, tabii bütün büyüklerin en büyüğü başta Peygamberimiz Efendimiz, onu bazen böyle ihmal ediyor söylemiyoruz ama bütün büyüklerin büyüklüğü zaten onun şerefine. Onun efendim yolunda olmakla büyükler büyük oluyorlar. Ama Rabbim bizleri de onlara benzetsin, onların yolunda kılsın diye Rabbime niyaz ediyorum.
Güzel insan olmak hem böyle dünyada güzel yad bırakmaya, at bırakmaya vesile oluyor, hem de Cenab-ı Hak Hazretleri o kullarından daha çok razı oluyor belli ki. Hani tenzilur rahme inde zikri salihin. Salihlerin adı anıldığı yere Allah'ın rahmeti nüzul eder diye buyurulmuş ya, hakikaten onları yad etmek, onları anmak, onların isimlerini efendim bir meclise getirmek Cenab-ı Hak Hazretlerinin rahmetinin, bağışlamasının, efendim hususi iltifat ve ikramlarının o meclise, o toplantıya, o mevkiye inmesine vesile oluyor. Mesela biz gideriz kabirlerde ziyaret yaparız değil mi değerli kardeşlerim? Büyüklerimizin kabirlerini ziyaret ederiz ve orada dua ederiz. Niye? O kabrin sahibinden mi isteriz? Haşa. Bütün dualarımız alemlerin yüce Rabbi olan Allahu Zülcelal Hazretlerinedir. Ama o kabre, oradaki salih insanın şerefine hala rahmet yağmaya devam etmektedir. Bereket yağmaya devam etmektedir. İşte o rahmetin, o bereketin içerisinde duamız umulur ki daha çok kabul olunur diye orada dua ederiz. Fatiha okuduktan sonra kıblemize döner. Resulullah'ı ziyarette bile adet böyledir. Gelinir, Resulullah'ın huzurunda salatu selam okunulur. Biraz geçilir, kıbleye doğru dönülür ve orada dua edilir Cenab-ı Hak Hazretlerine. O icabet penceresinin Cebrail Aleyhisselam'ın geldiği yerin altında. Niye orada dua edilir? Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kabri alileri orada, Ebu Bekir Efendimiz orada, Ömer Efendimiz orada. Oraya durmadan rahmet yağıyor. Oraya durmadan bereket yağıyor. Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar Allah dostlarının kabirlerine de yine öyle manevi bir rahmet kendilerinin haline göre yağmaktadır. Müminler orada dua ediyorlar ki o bereketten istifade edelim diye. İmam-ı Şarani Hazretleri salih bir insan bir meclise, bir topluluğa geldiği zaman, bir eve girdiği zaman, bir iş yerine girdiği zaman 6 ay orada bereketi devam eder diyor. Bunu ben söylemiyorum. İmam-ı Şarani Hazretleri gibi dev bir alim söylüyor. Muhteşem bir alim, muazzam bir alim. Babacığım çok eserlerinden bahsederdi. Sohbetlerde hep ondan bahsederdi. Onun eserlerini okurdu. Hazret öyle söylüyor. İşte onların hayatları bereket olduğu gibi, sonra o gün acizane salonda baktım, hakikaten öyle 6000'e yakın hatmi şerif oldu. 6000 civarında veya 6500 civarında. Şimdi hala hatimler gelmeye devam ediyor. Allah hepinizden <laughs> razı olsun. Hala devam ediyor. Biz okumuştuk hocam ama size ulaşamamıştık diyorlar. Yani tahmin ediyorum ki 7000'e doğru yaklaştı. Belki hatta 7000'i geçti. Şuna bakınız. Memleketimizde 7000 hatmin okunması ne demek yahu?
Eğer bu gök kubbe üzerimizde duruyorsa, bu arz, bu arazi altımıza serilmişse, işte bu güzel insanların bu güzel ibadetleri, zikirleri, tilavetleri ve duaları sayesindedir. Rabbim eksik etmesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün İnşallah sohbetlerimizi kaldığımız yerden devam ettireceğiz. Bugün Resulullah'a itaat konusunda işleyeceğim. Ama sohbetin birinci bölümünü böyle sizlere teşekkürle efendim değerlendireyim arzu ettim. Tekrar tekrar vesile olanlardan, hizmet edenlerden Rabbim sonsuz razı olsun diyorum. Katkıda bulunanlardan, dua edenlerden, duamıza amin diyenlerden Allah sonsuz razı olsun diyorum. Emeği geçen belediyemiz, müftülüğümüz ve KONTV'mize tekrar huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi bir aramız var. Sonra devam edeceğiz inşallah. Efendim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ve sahabenin ona bağlılığından bahsedeceğiz dedik. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Rabiülevvel ayı münasebetiyle Efendimiz'i aktarmaya, anlatmaya çalıştık. Rabbim kabul buyursun inşallah. Zaten her zaman vurguluyoruz, söylüyoruz. Sohbetlerin gayesi onu anlatmak, onu anlamaya, onu anlatmaya çalışmak ve hayatımıza onun hayatını hakim kılmaya gayret etmek. Değerli kardeşlerim, sevgi ve muhabbet değişik bir şey. Güzel bir şey. Yani bir gün kendinizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kucağında bulursunuz, buluruz inşallah. Sevgi çok önemli. Teslimiyet çok önemli. Hep söylüyoruz Aleyhisselatü Vesselam'ın o müjdesini. Orada çok tatlı bir işaret var. Gelen zat diyor ki, seviyorum ama onlar gibi olamıyorum ya Resulallah. Bir itiraftır bu. Tam bizi anlatıyor. Tam bizim adımıza konuşuyor. Takdir ederseniz. Hakikaten öyle. Bugünün dünyasında kim sahabe gibi olacak? Kim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla teslim olacak? Ama işte seviyoruz hakikaten. Öyle olunca umuyorum ki Rabbimiz bize rahmet ve merhametiyle muamele edecek. Yarın başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram efendilerimiz, İslam büyükleri, sevdiğimiz üstadlarımız, mürşitlerimiz, liderlerimiz, dostlarımız, hatta alemlerin yüce Rabbi onlarla bizi cennette beraber kılacak ya. Kişi sevdiğiyle beraber olacak ya. Babacığımın sohbetlerinde hep böyle işitmiştim. Size de müjde olarak veriyorum. Cenab-ı Hak Hazretleri bir kuluna verdiği bir ihsanı, bir ikramı geri almaz. Rabbimizin de adetidir. Layık olduğu müddetçe büyüklerin de adetidir.
Yarın cennette onlarla nasıl beraber olacağız? Nasıl aynı cennetleri paylaşacağız? Cenab-ı Hak onlara verdiklerini geri almayacak. Onları bizim için aşağılara, alt mertebelere indirmeyecek. Bize lütfedecek, bizi yukarı mertebelere çıkaracak, cennette beraber kılacakmış. Onlara verdiğini geri almak adeti olmadığı için Cenab-ı Hak Hazretlerinin, biz onlarla nasıl beraber olacağız değerli kardeşlerim? Rabbimiz bize lütfundan, ihsanından, ikramından verecek ve bizlerle onları cennette beraber kılacak inşallahurrahman. Bu ne büyük bir müjde, ne muhteşem bir güzellik ve bereket değerli kardeşlerim. Alemlerin yüce Rabbi o yolda bizi daim kılsın inşallah. Ben biliyorum beni izleyen bütün kardeşlerimin kalbini yarsak, hepsinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi var. Sahabenin sevgisi var. Allah dostlarının sevgisi var. İslam'a ve Kur'an-ı Kerim'e karşı teslimiyet duygusu var. İşte bu çok önemli. Bu çok önemli. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi bütün varlığımızla seviyoruz. O bizim her şeyimiz çünkü. O bizim her şeyimiz. Yani artık bu konu perçinlendi tahmin ediyorum. Yani olur ki biz sürçülisan eder de yanlış söylersek, cemaatimiz, bizi izleyen kardeşlerimiz biliyorlar ki o yanlış, o hata bize ait. Onlar doğrusunu bulmakla, Resulullah'a ait olanı bulmakla mükellefler. Güzellikler ondan neş'et ediyor. Bütün güzelliklerin kaynağı çünkü o sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri. Onun için toplumumuz, cemiyetimiz, cemaatimiz her şeyiyle ona borçlu. Akif'imizin dediği gibi milli şairimizin medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Hem toplumlar, cemaatler, kavimler hem de fertler, şahıslar olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme medyunlar. Biz bu yolda sahabe-i kiram efendilerimize benzemeye çalışacağız değerli kardeşlerim. Onlar ne yapmışlar? Resulullah'a nasıl teslimiyet göstermişler? Biz de onlara benzemeye çalışacağız. Çünkü değerli kardeşlerim, İslamiyet teslimiyet dinidir. Müslüman hakka teslim olmuş kişidir. Necip Fazıl Üstad bir gün bir konferansında hakiki hürriyet hakka esarettir. Onun için ben hür değil esirim der. Tabii çok güzel bir söz değil mi efendim? Hakiki hürriyet hakka esarettir. Onun için hepimiz öyle hür değiliz, hakkın elinde esiriz. Konferanstan sonraki konuşmada bu sözü beğenip beğenmediğini soruyor babacığıma. Üstad diyor babacığım da o bir hadisi şerifin anlamı. İnnel mu'mine ledel hakkı esirun.
Hakiki mümin, gerçek mümin hakkın elinde esirdir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Sahi mi? Hayret ediyor böyle. Ama onun da bu konudaki samimiyeti böyle hadisi şerife benzer bir duyguyu Cenab-ı Hak gönlüne işaret etmiş. Cenab-ı Hak Hazretleri lütfetsin. Hakikaten İslamcı gençlik tabir yerinde ne kadar olur bilemiyorum ama Müslüman gençlik için daha doğrusu çok emek çekmiş muharrirlerimizden, büyüklerimizden, üstadlarımızdan bir tanesidir. Cenab-ı Hak cennette hepimizi cem eylesin inşallah Necip Fazıl. Böyle dua ediyor veya iltica ediyor, rica ediyor arkamdan dua ediniz diye. Biz de dua ediyoruz kendisine. Yani hakiki hürriyet hakka esarettir. İslam teslimiyet dinidir. Müslüman Kur'an'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve Allah'ın dinine teslim olmuş kişidir. Teslim olmuş kişidir. Bunun en güzel örneğini sahabe-i kiram efendilerimizde görüyoruz. Bugün onlardan birkaç misal vermeye çalışacağım inşallahurrahman. Yalnız ondan evvel bir tespitte bulunmak istiyorum. Bir Allah dostu, bir veli zat buyuruyorlar ki değerli kardeşlerim, Re'sül umuri fitneyn, İşlerin başı, bütün kemalatın, olgunlukların özü şu iki şeydedir. Bir, et-ta'zimu li emrillah ve şefakatu ala halkillah. Birincisi Allah'ın hükümlerini, emrini saygıyla karşılamak. Ona tazim göstermek, ona saygı duymak. Hani Anadolu tabiriyle başım gözüm üstüne ya Rabbi demek. Sem'an ve taaten ve kalu semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik diyen müminlerin hali işte. Rabbimiz bir şey buyuruyor, bir emirde bulunuyor veya bir şeyler yasaklıyor. Müminlerin söyleyeceği nedir? Semi'na ve ata'na. İşittik, duyduk ve itaat ettik ya Rabbi. Çünkü mümin için başka bir alternatif, başka bir yol yok. Başka bir çare yok. Akif'imizin dediği gibi başka çıkar yol yok. Allah'ın emirlerini tazim. Bu isterse emredilen şeyler olsun, dilerse yasaklanılan şeyler olsun. Diğeri de bir ayrı konu değerli kardeşlerim. Belki bugün o konuya giremeyebiliriz. Ve şefakatu ala halkillah. Allah'ın yarattığı mahlukata şefkat ve merhamet. İşin başı bu ikisi diyor. Bir insanda bu iki şey var mı? Allah'ın emirlerine saygı duyuyor mu? Dinini hayat tarzı, yaşantı biçimi haline getirmiş mi? Onu kendisi için vazgeçilmez unsur olarak görüyor mu? Allahu Zülcelal Hazretlerinin razı olduğu yolda. Sonra Allah'ın yarattığı varlıklara, bu isterse insan olsun, dilerse özür diliyorum hayvan olsun, dilerse cansız varlıklar olsun, yarattığı varlıklara saygı göstermek, tazim göstermek. Yunus'un da söylemek istediği bu. Yaratandan ötürü yaratılanı hoş görmek işte bu. Yaratılan kim olursa olsun, ne olursa olsun.
Bir gayrimüslime bile eğer merhametle, şefkatle yaklaşırsanız bazen hidayete ermesine vesile oluyorsunuz ki bütün insanlığı diriltmek gibidir. Ya bugün tüm dünya Müslümanların bu temsil görevini yapmalarına muhtaç. Onu bekliyorlar. Tebliğ etmek bizimki gibi ekrana çıkıp da konuşmak kolay. <laughs> Yani alemlerin yüce Rabbi konuştuklarımızla amel etme şerefini bizlere bahşetsin. Bazen telefon eden tanıdığım tanımadığım dostlar, kardeşlerim bana dua ediyorlar. Sizlerden de Allah aşkına öyle rica ediyorum. Cenab-ı Hak bildiklerinizle amel etmeyi size nasip etsin diyorlar. Ne büyük, ne güzel, ne muhteşem bir dua. Rabbim hepimize bildiklerimizle amel etmeyi nasip etsin inşallah. Yani herkesin bildiği ilmidir. İlmiyle amil olmak denilir ya, ilmimizle amil olanlardan, yani ilmimizi, bildiklerimizi hayata geçirenlerden etsin Rabbim hepimizi inşallahurrahman. Yoksa vebal, yoksa mesuliyet. Sonra dediğim gibi bizim gibi işte birkaç defa televizyona çıksanız değerli kardeşlerim, samimiyetle söylüyorum. Siz de alışırsınız kameraya, ekrana. Siz de sohbetleri yapabilirsiniz. Asıl erlik, asıl marifet bu değil. Asıl büyüklük yaşamak. Söylediğini hayatına tatbik etmek. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ İnsanlara iyiliği emrediyor da kendinizi unutuyor musunuz yoksa diye bizim gibi konuşanları tehdit ediyor, ikaz ediyor, dikkat çekiyor. Rabbim لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ ayeti kerimesinde de ayrı bir ikaz var. Söylediklerimizle amel etmeyi, dinlediklerimizle amel etmeyi Rabbim hepimize nasip etsin inşallahurrahman. Demek ki Allah'ın emrini tazim esasmış önce değerli kardeşlerim. Bunu niye söyledim? Bunu şunun için söyledim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ne gelmişse ona itaat etmek, ona tabi olmak, onu hayatımıza hakim kılmak mecburiyetindeyiz. Allah'ım benden bu aklı almadığı müddetçe, bu sağlık ekrana çıkmaya bana vefa ettiği müddetçe dualarınızı bu konuda istiyorum. Değerli kardeşlerim, sünnetle amel edin, sünnetle amel edin, hadisle amel edin demeye devam edeceğim inşallahurrahman. Olur ki o yol vurucu eşkıyadan bir tanesinin önüne geçerim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini devreden çıkarmak, Resulullah'a ittibaı, ona bağlılığımızı sekteye uğratmak isteyenlere karşı olur ya, velev ki zayıf hadis de olsa bir mümin kardeşimin hayatına bir sünneti zayıf hadiste de olsa sokabilirsem, yani o mümin kardeşim bir hadisle amel eder hale gelirse, kaldı ki hep sahih hadisleri getirmeye çalışıyorum diye söylüyorum. Bakıyorum şöyle notlara, altındaki tahriçlere, tespitlere, sağlam olanlarını size getirmeye çalışıyorum değerli kardeşlerim. İnşallah devam edeceğim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'le her zaman söylüyoruz, Kur'an-ı Kerim'le, Allah kelamıyla amel etmenin ana şartlarından bir tanesi de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibadır. İttibadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak, ona saygı duymak da Allah'a saygı duymak gibidir aynen. Aynen. Ve men yuazzim, nasıl ayeti kerime? Zalik, işte bu böyle buyuruyor Rabbimiz. Yukarıya bakarsanız tefsirlerimize bu zalik kelimesinin anlamını almış olursunuz değerli kardeşlerim. Değişik tevcihler var. Rabbimiz böyle buyuruyorlar Hac suresinde. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Her kim Allah'ın şairine saygı gösterirse, Allah'ın şairini tazim ederse, o kalplerin takvasındandır. Fe inneha min takval kulub. Cenab-ı Hak Hazretlerinin yüce zatı başta, ismi, Esmaül Hüsnası, ona ait her şey. Birkaç hafta evvel Rabbimizden bahsetmeye çalıştık. Mevlüt Kandili'nden evvel efendim Cenab-ı Hak Hazretlerinin zat ve sıfatıyla birkaç kelime bir şeyler söylemeye çalıştık. Daha iyi tanıyalım, daha iyi bilelim diye ki bir müminin Rabbini, Allah'ını tanıması lazım. Ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin hali ve tavrına bakıp o Rabbimize nasıl saygı gösteriyorsa, nasıl tazim ediyorsa, Kur'an-ı Kerim mesela, Rabbimizin yüce zatından sonra hemen Kur'an-ı Kerim geliyor, ona saygı duymak. Her ayetine, Mushaf-ı Şerife, yani bir zamanlar bir mealciler diye bir grup türemişti de, güya Kur'an-ı Kerim'e saygı duyuyorlar ama Mushaf-ı Şerife, Kur'an'ın kendisine saygı duymuyorlardı. Canım bu da işte rastgele bir kitap diyor, alıyor biri diğerine atıyordu böyle. Hatta nauzubillah bir yaşıma daha girdim diyeceksiniz. Onların liderleri olan bir adam bir arkadaşımızın bulunduğu bir sohbette bulunmuş da aldı üstüne oturdu. Bunda ne var ki dedi diyor. Nauzubillah, şuna bakınız. Babacığım bu tip şeyler <laughs> için derdi ki elimde olsa bu adamlara karşı ordu çekerim vallahi derdi. Ben de aynı duygudayım. Evet. Bu tip insanlara karşı, bunu Kur'an-ı Kerim için söylüyor ha.
Üzerine oturuyor ve de diyor ki bunda ne var diyor yani. Bu nihayet bir kitap işte diyor. Aman ha, biz yavrularımıza o dedelerimizden devraldığımız edebi vermeye çalışalım. Kur'an-ı Kerim'in kendisine de saygı, tabii asıl ahkamına saygı, asıl anlamına saygı, asıl Allah kelamının meanine, manalarına saygı ama kelimelerine de saygı, cümlelerine de saygı, sayfalarına da saygı, Mushaf-ı Şerif'e de saygı. Parçalanmış Mushaf-ı Şerifleri ne yapar ecdadımız? Toplar. Dağılmış mesela, okuma imkanı kalmamış. Onları toplar, ya yakar külünü veya kendisini daha daha güzel olanı bu, ayak değmeyecek bir yere defnederler. Okuma imkanı kalmamış artık, tamam mı efendim? Bazen böyle evlerde oluyor. Parçalanmış, sayfeler dağılmış, eskimiş olduğu için. Efendim ne yapar onu dedelerimiz? Güzelce kefenler, kılıflar, ayak değmeyecek, ayak altı olmayacak temiz bir yere onu defneder ki orada çürüsün, yok olsun diye.